Sayın izleyiciler, biz sosyete pazarındayız. Bu gördüğünüz çiriş mi bunun adı? Kiriş. Heh. Kiriş.
Kardelen de değiller bak.
Ne?
Kardelen.
Kardelen. Ne yapılır buna? Ne ne yapılır buna?
Ispanak gibi yemeğe.
Ispanak gibi kavrularak yapılır yani. Soğanlı muğanlı olur mu?
Buyurun.
Bakıyorum ben ya, sadece çekiyorum.
Nasıl yapılıyor diye.
Nasıl yapılıyor diye soracaksınız.
Bu mu?
Ha.
Bunun bak bir şöyle şunları çıkarın dağılıverir zaten bak şunlar.
Evet.
Ondan sonra doğrayıverecek. Azıcık bir sıcak su dök de sıkıver. Ondan sonra yumurtayla bir kavur.
Suzan al bakayım şundan ya. Kiriş otu mu? Kiriş. Ne derler buna?
Buna kiriş derler.
Kiriş otu.
Ha, kiriş otu.
Nerelerde oluyor? Bu yaylalarda mı oluyor, sahillerde mi oluyor?
Kar buradan kalkar. Hani kar kalkar hemen altından çıkar bu.
Kar altında.
Kar, kardelen, ha, kardelen.
Kardelen de diyorlar aynı zamanda. Ama kardelen çiçeği değil de otu bu.
Değil, otu bu yemeğe.
Yemeğe otu diyorsunuz.
En güzel tabii canım, en doğal.
Doğal bir ot. Karın arkasında çıkan kardelen otu, kiriş otu.
En bak. Kiriş otu.
Ve güzel yemeğe yapılır. Soğanlı yapılır. Başka yumurtalı.
Soğanla, yumurtalı, haşla yoğurtla.
Başka ne? Yoğurtla, kızartmalı gibi.
Tabii. Tabii. Çok güzel olur bu.
Güzel ıspanak gibi ye. Doğal bir ot.
Ha, ıspanak bir, ha, doğal bir ot.
Yani doğadan topluyorsunuz. Sadece sera mera değil yani.
Dağ, dağ. Karın altında.
Da, dağdan toplanan
Karın altında.
Torosların, Toros dağların, Bey dağların şeyi.
Evet. Beydağlarda.
Bey dağlarından toplanan kiriş otu sayın izleyiciler. Kardan, kar kalktıktan hemen sonra yetişen kardelen otu diye yemek çiçeği değil ama kardelen otu.
Hı hı. Kardelen. Tamam. Kavurması o kadar lezzetli olur ki.
Kavurması çok lezzetli olurmuş bakın.
Hepsini verdim, para yok. Alan bir tane mi haftaya vereyim sana.
Olur. Hadi bak.
Deneyeceğim onu çünkü.